Arkadaşlar merhaba. Bugün Karaca Hatır Hüps Düet adlı ürünümüzü aldık. Deneme yapacağız. Ürünümüzün özellikleri, yapabildikleri bu şekilde. Sütlü Türk kahvesi, közde Türk kahvesi, sütlü kahve, sıcak çikolata ve ek olarak kahve makinelerinden farklı olarak süt ısıtma özelliği de mevcut. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Bu şekilde. Şu şekilde bir kullanım kılavuzumuz var. İçinden şöyle bir fırçası çıkıyor. Mantıklı bir şey bence, kahve makinelerinin tabanlarının sürekli leke yaptığını düşünürsek gerekli bir aparat. Şu şekilde bir ölçü kabı. Evet. Şimdi kutusundan çıkardık. Bu şekilde ikili bir haznesi var. Acayip bir şekilde tozlu bir ürün. Şöyle fişini takalım. Evet, ilk çalıştırma. Şöyle etik
Bip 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 diye öttüğünde çalışmış oluyor.
Şöyle etiketini çıkardık. Gördüğünüz gibi bakın. Belli oluyor mu bilmiyorum. Bayağı, evet, şöyle belli oluyor. Bayağı bir lekesi, tozu var. Bu şekilde yerleştirdiğimiz zaman. Şimdi yukarıda menüler var. Közde Türk kahvesi, sütlü içecek hazırlama, süt ısıtma. Aynı özellik diğer haznede de mevcut. İki ayrı haznesi var. Şöyle ölçek var mı? Hmm, şurada evet, maksimumlar belirlenmiş.
Küçük bir ölçü var.
Şöyle enteresan bir soketi var.
Evet, bir deneyelim. Önce bir temizleyelim tabii. Bir deneyelim. Evet, şimdi bir ölçek dolu dolu aldık Türk kahvemizi. Böyle ölçük var. Minimum kahve diyor ya. Buraya kadar göz kararı koydum şimdilik. Herhangi bir karıştırma işlemi yapmıyorum. Yerleştiriyorum. Şöyle. İçinde de acayip ışık yanıp sönüyor. Közde Türk kahvesi özelliğine basıyorum. Evet, beklemeye başlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, sesler gelmeye devam ediyor. Şuradan. Evet, böyle bir efektle bittiğinin uyarısını veriyor. Oo, köpürüyor. Vay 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 vay. Evet, ürünümüz hazır. Bir de tadına bakıyorum hemen sıcağı sıcağına sizin için. Çok enteresan. Çok güzel bir tadı var. Yani közde dediğim. Enteresan. Afiyet olsun. Tavsiye edilir. Diğer özelliklerini denediğim zaman paylaşıyor olacağım.